Yargılama başlasın.
Kurultayı kandırmaktan, Kaan'a ve vatana ihanetten yargılanacaktır.
Birilerinin kellesi gidecek.
Genel olarak zaten toplumsal olarak bir yönelim zaten vardı eskiden beri. İnsanoğlunun tabii ki geçmişe dair hep bir sorusu oldu. Fakat sinemanın en çekici tarafı bize hikaye olarak geçmişi anlatması. Çekici olan kısmı bu. Zaten insan hep bir şey öğrenirken aslında bir konuyu hikayelendirerek öğrenmeye kodlanmış bir canlı olduğu için biz o yüzden böyle tarihten bir şeyler öğrenmeye çabalıyoruz. Halbuki orada biz hikayeleri dinliyoruz. Fakat tarihin bize öğrettiği tek bir şey var. Hiçbir şey öğrenmediğimizdir. Zaten öğrendiğimizi de düşünmüyorum tarihten. Çünkü tekerrür etmezdi bir şey öğrenseydik. Ama çekici olan kısmı geçmişte hep insanlar nasıl yaşardı, tavırları neydi, geçmişteki ev yaşantıları, ilişkileri nasıl diye çok merak ediyoruz. Biz de yani bize çekici gelen durum bu bence. Ben de izliyorum tabii ki yani çok keyifli tarihi işler olduğu zaman takip ediyorsun, hikayeleri izliyorsun, yeni bir şeyler var mı diye bakıyorsun. Tabii ki benim için çekici. Yani aslında eski Türkçe dememek lazım. Ben o kelimeleri kullanmaya çabalıyorum. Ne kadar çok yeni kelime kullanırsanız o kadar çok zeka kıvılcımlarınız artar, titreşiminiz artar. O yüzden Türkçe'de eski demiyorum ben. Çünkü günümüzde de mesela özüm kelimesini çok severim. Ben bir Türkmen olduğum için aynı zamanda Türkmence'de ben denmez, özüm denir. Özüm Türkçe'de de vardır. Özümden çok sevmektir der. O yüzden bazı kelimeleri hayatımıza sokmamızda bence özümseme olarak hayatımıza onu geçirme açısından, kelimelerimizin daha da inandırıcılığı açısından bu tip kelimeleri kullanmamız gerekiyor. O yüzden ben ona eski demiyorum. Günümüzde olması gereken kelimeler bunlar. Ama ne kadar çok kelime girerse dilimize o kadar da çok zenginleşecektir.
Yani çok iletişim halinde değilim tabii ki ama yorumlara tabii ki bakıyoruz işimizin sağlığı gereği. Yapılan yorumlar tabii ki özel ve güzel yorumlar varsa üstünde durulmaya değer. Ama çok açıkçası çok fazla yorumlara bakmıyorum.
Bahçede senin yanında tutsak bir kız vardı. Bana öfkeyle baktı. Niye? Çünkü kendini tutsak. Bizi hür zanneder. Oysa onun prangalarının kilidi bir gün açılır. Bizimki ölene dek açılmaz.
Unutamadığım bir yorum var, evet, çok güzel bir yorum var. Şöyle demişti bir dizinin meraklısı. Hayattaki kötüler gibi keşke, yani hayattaki kötüler keşke dizilerdeki, sinemalardaki gibi olsa. Çünkü dizilerdeki kötülerin işi sadece 2 saat sürüyor demişti. Hayattaki kötülükler ömür boyu sürüyor demişti. O yüzden sinemaya bu konuda ihtiyacımız var sanırım. Bütün hayatı 2 saate sığdırıp insanlara bir şeyler gösterme, bir şeyler öğretme çabasında. Bu işin içinde olduğum için de bu yüzden çok mutluyum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.